Herkese merhaba. Yakın bir zaman içerisinde ürün portföyümüze iki yeni ürün daha katacağımız gibi bir müjdeyi de şimdiden sizlerle paylaşmak istiyoruz. Müşterilerimizi tamamen editör programlarla kısıtlayan ve yapay zekanın müdahale edemediği HMI dokunmatik panelleri de tamamen yerli üretmeye karar verdik. Bu HMI paneller ilk etapta 5 inç ebatlarında olacak ve tamamen yapay zeka ile kolaylıkla programlayabileceksiniz. Yapay zekanın getirileri sayesinde artık X marka HMI panellerin editör komutları arasında sıkışık kalmaya son vermiş olacağız. Artık hayalinizdeki arayüzü ana diliniz ile tarif edin, yapay zeka sizin için oluştursun. Saatler süren tasarım işlemlerini dakikalara indirin. AnKA GLC veya Ex veya Ax gibi modüllerimizle tam uyumlu çalışacak bu paneller eksiksiz bir otomasyon ekosistemi sunacak. Yerli üretim olmanın avantajıyla hızlı güncelleme ve özelleştirme imkanları sizi bekliyor. Endüstri 4.0'ın gerçek anlamda Türkiye'de üretilmesi için attığımız bu adımda yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz. MiRDEV Otomasyon ve Teknoloji.